İstanbul'un en iyi bisiklet mağazaları serimizin ilkine hoş geldiniz. İlk mağazamız Karaköy'deki probike mağazası. Bir diğer deyişle profesyonel bisikletin adresi probike.
Merhaba, ben Cem. ProBike'ın sahibiyim. Bizim rutin işimizin dışında hobi olarak gelişen bir işimiz aslında bu bizim. Garmin ağırlıklı olarak BMC bisiklet markamız, Felt bisiklet markamız, Rotor aksesuar, Shikon aksesuarımız var, S-Sever aksesuarımız var. Bunun dışında tabii ki bisikletle alakalı tüm yedek parçaları bulunma şansınız var. Vallahi aslında bizde oyuncak çok var, çok heyecanlanacak ürün var aslında. Ama bisiklet için bence BMC'nin Timemachine Road One. Onu düzeltirim belki.
Timemachine 01 serimiz Ultegra donanımlı, hidrolik disk frenlidir. Aerodinamik gidon yapısına sahiptir. Kablolar tamamen içeriden geçmektedir. Matara kafesi ve matarası kendine özel bir dizayndadır. Ayrıca bu alt kısmında hard case'i vardır. Yedek parçalarınızı koyabilirsiniz, lastiklerinizi. Ultegra donanımına sahiptir. Ağırlık olarak da 8 kilo 300'dür. Bunun daha üst serisi Dura-Ace olarak var.
Firmanın sahibi Cem Bey. Cem Bey yıllardır Garmin'in Türkiye temsilcisi. Ardından hobisi olduğu için bisiklete giriyor. Yanı sıra buranın en önemli yetkili insanı burada görünmek istemeyen Pelin. Pelin'in sesini duyacaksınız. Kendisi görünmek istemiyor. Ve ardından Türkiye'nin en iyi bisikletçilerinden Oğuz Özçelik. Buranın mekanisyeni ve her şeyi.
Merhaba, ben Oğuz Özçelik. ProBike'de bisiklet mekanisyeniyim. Yıllardır bisiklet sporuyla uğraşıyorum.
Burada çok güzel zamana karşı bisikletler var. Şunların dayanmalıklarından görüyoruz burada. Yol bisikletleri, gravel bisikletler var burada. Ve yine zamana karşılar ve daha basit bir alüminyum bir feltmiş bu. Cyclocross bisiklet.
Burada gayet şık bir MTB var.
Probike'da neler bulabilirsiniz? Eğer triathlon, koşu, bisiklet, yüzme gibi sporlarla uğraşıyorsanız teknik ekipmanları bulmanız mümkün. Koşu çorapları, trisuitler, bisiklet kaskları, koşu ayakkabıları, mataralar, eğer ki güç ölçümü yapmak istiyorsanız power metreler. Sporda, yarışlarda, antrenmanlarda enerjinizi sağlamanız için enerji jelleri, enerji barları, sağlıklı enerji barları da bulunmakta. Sele altı çantalar, bisiklet aydınlatma sistemleri, bisikletin yedek parçası, fren balataları, fren pabuçları, yedek lastikler, birçok ürün mağazamızda bulunuyor.